Zamiriyle devam ediyoruz. İşaret zamirleri isimleri belirtmeden sadece işaret eden zamirlere işaret zamiri denir. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar benim başlıca işaret zamirlerimdir. Bunun dışında bura, şura, ora, burası, şurası, orası, burada, şurada, orada, buradan, şuradan, oradan, burayı, şurayı, orayı, buralar, şuralar, oralar, öteki, beriki, karşıki gibi ifadeler nedir? Benim yine işaret zamiri olarak kullanılan sözcüklerim. Dikkat ediyorsanız bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlara bağlı olarak ne yapıyor? Çeşitli ekler alarak kullanılan işaret zamirlerim olarak kullanılıyor. Şimdi örnek verecek olursak orası Türkiye'nin en kalabalık şehridir dediğimde orası yani o yer demek istiyorum. Yerin kullanmıyorum cümlede, ne yapıyorum? O sözcüğü bu ifadeyle karşılıyorum ve bu sözcüğe ne diyeceğim ben? İşaret zamiri olarak adlandıracağım. Eskiden şuralar uçsuz bucaksız tarlaydı derken eskiden şu yerler, şu bölgeler demiyorum. Ne yapıyorum? Bölge ismini ya da yer ismini bu sözcükte karşıladığım için bu benim neyim oluyor? İşaret zamirim oluyor. Daha sonra bu gerçekten çok lezzetliydi. Bu dediği nedir? Bir tatlıdır veya başka bir şeydir. Onun ismini ne yaptım yine? Bu sözcüğüne tutturdum ve onu işaret ettiğim için nedir? İşaret zamiri olarak kullanılmıştır. Bunlar size aitmiş derken bu elbise, bu kitap demiyorum. Yine bu kitap ve elbise sözcüğünün yerini bu ifadeye tutturduğum için yine bunlar da işaret zamiri olarak kullanılıyor. Şunları gözümün önünden kaldırın derken yine şunları ifadesi de şu eşyaları veya şu kitapları veya şu defterleri gibi ifadeleri yerini tuttuğu için nedir yine? İşaret zamiri olarak ne yapılıyor? Kullanılıyor. Bir daha söylüyorum, ismin önüne gelen sözcükler sıfat, ismin yerini tutan sözcükler zamir olduğu için buradaki ismi kullanmıyorum ve ismin yerine neye tutturuyorum? Bu sözcüklere tutturuyorum ve zamir olarak kullanılıyorum. Dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi, şimdi kişi şahıs zamirleri ve işaret zamirlerinde ne yaptık? O sözcüğünü kullandık. Doğru mu? O sözcüğü insanın yerine kullanılırsa şahıs zamiri, o insan dışında bir varlığın yerini tutuyorsa işaret zamiri olarak ne yapılır? Kullanılır. O en iyi arkadaşımdır dediğimde o ifadesi nedir? Bir insan yerine kullanılmış bir ifadedir. Doğru mu? Yani Ahmet en iyi arkadaşımdır demiyorum. O en iyi arkadaşımdır diyorum. Ve buradaki o ifadesi bir kişinin, şahısın yerine tuttuğu için şahıs zamiri olarak adlandırıyorum. O buraların en hızlı atıdır dediğimde burada muhtemelen yani atın ismini tutacak şekilde ne yapmış? O sözcüğü kullanılmış. Peki bu insan dışında bir canlı varlık mı? Evet. O zaman ne yapıyorum? Onu işaret zamiri olarak kabul ediyorum.
Yine dikkat etmem gereken bir husus, işaret sıfatlarıyla işaret zamirleri karışabilir. Buradaki sıfat konusuna ne yapmamız lazım? Vakıf olmamız lazım. Çünkü sıfatlar ne yapıyordu? Ön ad olarak ismin önüne geliyordu. İsmi niteliyor ya da belirtiyordu. İşaret zamirleri ise ismin yerine kullanılan nedir? Sözcükler, ifadelerdi. Bu kitap kimin dediğimde kitap hangi kitap? Bu kitap. İsmin önüne gelmiş. Doğru mu? Bu ne olarak kullanılmış? Sıfat olarak kullanılmış. O zaman ne diyeceğim? İşaret sıfatı. Bu kimin dediğimde bakın dikkat ederseniz ne yaptım? Cümleden ismi düşürdüm. Doğru mu? İsmin yerine neye tutturdum? Sadece bu ifade. Yani bu kitap demiyorum. Sadece bu diyorum. İsmin yerine neye tutturuyorum? Şu ifadeye tutturuyorum. Ne oluyor bu? İşaret zamiri olarak ne yapıyor? Adlandırılıyor. Şimdi bununla ilgili yine bir örnek verecek olursak o bu makineyi kullanabilir dediğimde o dediğim işte Ahmet bu makineyi kullanabilir. Mehmet bu makineyi kullanır. Kullanabilme özelliği insana ait bir özellik olduğu için nedir burada? Kişi şahıs zamirini tutan, şahıs zamirinin yerine tutan o sözcüğü kullanır. Yani o'yu kişi şahıs zamiri olarak alıyoruz. O yeni alınmış bir makineydi dediğimde burada neyi belirtmiş olurum? Makinenin ismini veya adını belirtmiş oluyorum. Cansız bir nesneyi ifade ettiğim için o nedir burada? İşaret zamiri olarak kullanılıyor. Yine adın yerini tutmaz, adla birlikte kullanılırsa işaret sıfatı olur. Yani az önceki verdiğimiz örneğe bağlı olarak o işçi bu makineyi kullanabilir dediğimde hangi işçi? O işçi. İsmin önüne geldi. Doğru mu? Burada ne olarak kullanacağız? İşaret sıfatı olarak kullanacağız. O makine yeni alınmıştı dediğimde hangi makine? O makine. Doğru mu? Yine ne yaptı? İsmin önüne geldi. İsmi işaret etti. O zaman bunları ne olarak alacağız? İşaret sıfatı olarak alacağız. Bir daha üstüne vurgulayarak söylüyorum. Üstünü vurgulayarak söylüyorum. İşaret sıfatı ve işaret zamiri. Genel olarak zamir ve sıfat konusunu karıştırmamanız gerekiyor. Birinde ismin önüne geliyor. Birinde ise ismin yerini tutan ifadeler olarak ne yapıyor? Kullanılıyor. Şimdi belgisiz zamire geldiğimizde birden fazla ismin, burada ifade yanlış yazılmış. Burayı birden fazla ismin yerini tutan ya da hangi ismin yerini tuttuğu açıkça belli olmayan zamirlerdir. Hangi ifadeler kullanılıyor? Biri, birisi, hepsi, kimi, kimisi, hepsi, tamamı, herkes, kimse, hiç kimse, çoğu, bazısı, birkaçı, birazı, birçoğu, başkası, her biri, öteberi, şey ifadeleri ne olarak kullanılmaktadır? Belgisiz zamir olarak kullanılmaktadır. Hepsini tekrar çağırdılar dediğimde hepsi ifadesi burada belirsizlik anlamı kimin olduğunu belirtmediği için ne yapabilir? Ne olarak kullanılıyor? Belgisiz zamir olarak kullanılıyor. Kimi de gelmeyi hiç düşünmedi. Yine burada kimin olduğunu açıkça belirtmediği için yine nedir burada? Belgisiz zamir olarak kullanılmıştır. Biri dolabı karıştırmış dediğimde o kişinin kim olduğu belli olmadığı için yine nedir?
Burada belgisiz zamir olarak kullanılmıştır. Birkaçı bahçede top oynuyordu dediğimde birkaçı yine kimin olduğu belli olmadığı için belgisiz zamir olarak kullanılmıştır. Bazıları bu dünyaya şanslı olarak gelir dediğimde bazıları yine kimin olduğu belli olmadığı için ne olarak kullanılmıştır? Belgisiz zamir olarak kullanılmıştır. Şimdi burada yine önemli bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Bakın burada herhangi bir ismin önüne gelip belirsizlik anlamı katmadı. Ne olarak kullanıldığında ismin önüne gelip belirsizlik anlamı kattığında ne olarak kullanacağız biz bunu? Belgisiz sıfat olarak kullanacağız. Örnek verecek olursak birkaç çocuk bahçede top oynuyor dediğimde çocuk ifadesinin isminin önüne geldiği için ne olurdu? Belgisiz sıfat olurdu. Veya bazı insanlar bu dünyaya şanslı olarak gelir dediğimde insanlar ismin önüne geldiğinde ne olurdu? Belgisiz sıfat olurdu. O yüzden ismin yerini burada tutturduğum için, kullanmadığım için isimleri burada ne olarak kullanıldı? Belgisiz zamir olarak kullanıldı. Bu ayrıma yine tekrar değiniyorum. Dikkat edin. Soru zamiri adları soru yoluyla karşılayan zamirlerdir. Asıl soru zamirleri nelerdir? Kim ve ne sözcükleridir. Başlıca soru zamirlerimiz şunlar: ne, neyi, neye, neyde, neyden, nereye, nereden, kim, kime, kimde, kimden, hangi, hangimiz, hangileri, kaçı, kaça ve kaçınız. Bunlar kaçınız. Bunlar nedir? Soru zamiri olarak kullanılan ifadelerdir. Hangimiz sevmedik? Sözcüğünde hangimiz ifadesi benim diğer zamirleri bulmamı sağlayan bir soru zamiri. Bu yaz hangisine gideceksiniz dediğimde yine hangisinin ifadesi nedir? Diğer soru zamirlerini bulduğu, diğer zamirleri bulmamı sağladığı için soru zamiri olarak kullanılmıştır. Kaçı sınıfı geçti dediğimde yine kaç ifadesi. Yurt dışından bize ne getirdin dediğimde ne ifadesi yine soru zamiri. Bunları sana kim anlattı dediğimde yine kim sözcüğü soru zamiri. Buraya nereden geldiniz dediğimde burada yine nedir? Nereden ifadesi soru zamiri olarak kullanılmıştır. Buradaki soru ifadeleri diğer zamirleri bulmama yardımcı olduğu için bunları ne olarak alıyoruz? Soru zamiri olarak alıyoruz. Şimdi geçtik ikinci başlığımız olan ek biçimindeki zamirlere. Yani bunların hepsi diğer gördüklerimiz sözcük halinde olan zamirlerdir. Şimdi ek biçiminde olan zamirler. İyelik zamirleri, bu konuyu daha önce zaten isme gelen çekim eklerinde, iyelik eklerinde ne yapmıştık? İşlemiştik. Burada bir daha üzerinden geçeceğiz. İyelik zamirleri sonuna eklendi adların kime, neye ve kaçıncı şahsa ait olduğunu gösteren eklere ne yapacaktık? İyelik zamiri diyecektik. Şimdi benim evim bana ait ev, benim silgim bana ait silgi, senin evin dediğimde sana ait ev, Senin silgin dediğimde sana ait silgi. Onun evi dediğimde ona ait bir ev. Onun silgisi dediğimde yine ona ait bir silgiyi belirtmiş oluyorum. Bizim evimiz dediğimizde bize ait ev. Bizim silgimiz dediğimde yine bize ait bir silgiyi belirtmiş oluyoruz. Sizin eviniz dediğimde size ait bir ev. Sizin silginiz dediğimde size ait bir silgi olduğunu ne yapıyorum? Belirtiyorum. Onların evleri dediğimde onlara ait evlerin olduğunu belirtiyorum. Onların silgileri dediğimde onlara ait silginin olduğunu ne yapıyorum? Belirtiyorum. Daha önce de belirttiğim gibi bunu isme gelen çekim eklerinde, iyelik eklerinde bir daha görmüştük zaten. İkinci başlığımız ilgi zamiri. İlgi zamiri olan ki'ler vardı. Onlara zaten yazım kurallarında da değinmiştik. Bir daha bunun üzerinden geçeceğiz. Tamlayan halindeki adlarla aynı haldeki zamirlerin sonunda bulunan ve onlarla ilgili bir ismin yerini tutan ki ekine ilgi zamiri denir. Eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Zaten ki'nin yazımında ne yapmıştık? Bu ilgi zamirine değinmiştik. Burada yine tekrar üzerinden geçiyoruz. Orhan'ın puanına nazaran Hakan'ınki daha yüksek. Şimdi burada ne yaptım? Ki'nin geçen ifadeye dikkat etmem lazım. Orhan'ın puanına nazaran Hakan'ın puanı daha yüksek dediğimde puan sözcüğünün yerini neye tutturdum? Ki sözcüğüne, yani ki ifadesine tutturdum. O zaman buradaki ki ne olarak ismin yerini tuttuğu için ne olarak kullanılıyor? İlgi zamiri olarak kullanılıyor. Yine ikinci örnekte Cemal'in defteri seninkinden daha düzenli. Aslında ne demek istiyoruz? Cemal'in defteri senin defterinden daha düzenli demek istiyorum. Oradaki defter ifadesini neye tutturuyorum? Ki ifadesine tutturuyorum ve bu ki'yi ne olarak kullanıyorum? İlgi zamiri olarak kullanıyorum. Yine üçüncü cümlede bizimki onlarınkinden daha hızlı. Yani bizim arabamız onların arabalarından daha hızlı diyebilirim. Burada ne yaptım? Araba ifadesinin yerini ki ifadesine tutturdum ve burada ne yaptım? İlgi zamiri olarak bu ki'yi kullandım. Şimdi yapı bakımından zamirler, yapı bakımından zamirleri de dörde ayıracağız. Basit zamirler, yani kök halindeki zamirler, yani ben, sen, o, biz, siz, onlar, bu, şu, bunlar, şunlar, onlar, hepsi, çoğu, birisi, hangisi, kaçı, bazısı dediğimde bunlar nedir? Kök halindedir ve hiçbir ek almamıştır. Şimdi birleşik zamirler birden fazla kelimeden oluşan zamirlerdir. Hiç bir, bir takım, öbürü dediğimde ne yapıyorum? Birleşik olarak yapı bakımından oluşturuyorum. Öbekleşmiş zamirler birden fazla kelimenin değişik yollarla öbekleşerek oluşturdukları zamirlerdir. Bunlar nelerdir? Öteki beriki, falan filan, şundan bundan, herhangi biri, ne kadarı. Son olarak da nedir? Ek halindeki zamirler. Ek halindeki zamirler, ilgi ve iyelik zamirleri ek halindedir. Benimki, kalemimiz dediğimde ne olarak kullanıyorum? Ek halinde bu zamirleri kullanmış oluyorum.
Bir daha söylüyorum arkadaşlar, bu zamirler ve sıfatlar konusu birbirine yakın konular. İsmin önüne gelirse sıfat, yani ön ad olarak kullanılıyor. İsmin yerini tutan, ismin yerine kullanılabilen ifadeler zamir olarak kullanılıyor. Bu anlattıklarımı not olarak defterinize yazmanızı istiyorum. Tekrar etmenizi istiyorum. Bu konuyla ilgili testler çözmenizi istiyorum. Anlamadığınız noktaları yine bana özelden ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.